Türkiye'de Mehdi ile ilgili kitap yazılmış olsun, ben okumamış olayım, bu mümkün değil. Hepsini okumuşum. Ve Risale-i Nur da bu meselenin aslını yazan bir kitaptır. Hazreti Mehdi hiçbir zaman ben Mehdi'yim demez. Çünkü Evliyaullah kendisini setretmekle, gizlemekle mükelleftir. Evliya iftihar şeklinde ben şuyum diyemez. Peygamberlerdir bunu. Çünkü peygamberler Allah'ın şeylerdir, elçileridir. Onlar kendilerini izhar ederler. Ben Muhammed'im. Yalan yok. Ben peygamberim. Yalan yok. Emretmiş. Ben insanların seyyidiyim. Bunda yalan yok. Doğrudur. Çünkü Allah'ın elçisi, o söyler onu. Allah söyle der, söyler. Ama evliya öyle değil.